Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte nasıl yani amatör bir profil fotosu yapılır onu göstereceğim. Şu an benim kanal profil fotom olan bu. Açıl. Açılsana. Evet, açıl. İşte bunu nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Daha çok eğitim videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bize lazım olan program bu. Photo Scape bu yani. Buna giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan düzenleyici kısmına giriyorsunuz. Düzenleyici kısmından arka planınızı seçiyorsunuz. Bunu seçtim. Ondan sonra burada yeniden boyutlandırdan 750 50 olsun işte. Böyle bu böyle büyüdü işte. Ondan sonra nesneden foto. Ondan sonra işte buradan seçersiniz mesela masaüstü falan filan belgelerden seçersiniz. Masa üstünde bizim resimlerimiz. Buradan seçiyoruz bunu. Tamam diyoruz. Ondan sonra bunu böyle büyütüyoruz. Büyüttükten sonra bunu böyle buraya koyalım, yani şöyle ortalayalım. Ondan sonra da tekrar foto deyip buradan alta koyacağım şeyleri seçiyorum. Tamam diyorum. Ve bunu böyle buraya koyuyorum şöylemesine. Şöylemesine yapalım, şöylemesine. Şöylemesine nereden çıktı lan şimdi? Şimdi bunu da böyle yaptım ve bitti. Yani bu kadar yani. Şimdi tabii bu yanları gözükmeyecek arkadaşlar. Zaten siz görüyorsunuz benim kanal şeyimi, yanları gözükmüyor. Buradan 40'tan geliyorsunuz yani şu an yani nasıl gözüküyor söyleyeyim mi? Şu an şöyle, şöyle, şunu şöyle yapalım, şunu şöyle yapalım. Şu an sizin gördüğünüz bunun gibi bir şey herhalde yani. Bunun gibi bir şey. İşte böyle arkadaşlar. Daha işte bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Tekrardan diyorum. Daha çok eğitim videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse. Bir dahaki videomuzda hoşça kalın. Güle güle.